Bir durum söz konusu değil.
Bağışıklık sistemini güçlendirdiği ispatlanan propolis salgından önce de revaçtaydı ancak pandemiyle birlikte talep patlama yaptı. Bir kilosunun fiyatı on bin liraya kadar yükseldi.
Propolis güçlü bir antioksidan ve antimikrobiyal özelliklere sahip doğal bir arı ürünüdür.
Bir nevi vücudun polisi gibi. Vücudu koruyor, vücudun bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Propolis tam bir şifa deposu çünkü faydaları saymakla bitmiyor.
Propolis virüs ve bakterileri yok ederek vücudumuzdaki hastalıklara karşı savaşmaya yardımcı oluyor.
Pandemi döneminde propolis ilgi o kadar arttı ki kilosu on bin liradan satılmaya başlandı. Dağın iki bin metre yüksekliklerinde arı kovanlarından elde edilen propolis Aralık, Ocak ve Şubat aylarında bir dizi işlemlerden geçirilerek sıvılaştırılıyor.
Propolis ağaçların üzerindeki sıvımsı maddelerden, artı tomurcuklarından, yapraklarından arıların toplamış, toplamış olduğu bir ürün.
İşte arıların yaptığı propolis bu. Amaçları hem kovanlarda hem de peteklerde dışarıdan gelebilecek mikrop ve bakterilere karşı kendilerini korumak.
Bir nevi vücudun polisi. İmmün sistemine ciddi anlamda katkısı var.
Propolis dünyanın en ünlü antibiyotiği olarak biliniyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kansere karşı etkili, güçlü bir antioksidan. O yüzden cilde, ağız yaralarına da iyi geliyor.
Havanın temiz olması, suyun temiz olması bizim önceliğimizdir. E, peteklerin kenarında bu şekilde üretirler ve biz arıcılar da bunu alırız, bunun ayrışımını yaparız.
Sıvı ve toz halinde satılıyor. Fiyatı ise beş bin lirayla on bin lira arasında değişiyor. Bu dükkanda yirmi gram propolis yüz liradan satılıyor. Propolisi çocuklar da yetişkinler de kullanıyor.
Solunum sistemi rahatsızlıklarında, sindirim sistemi problemleri gibi daha birçok hastalıkta iyileştirici etkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Yani krem olarak satılır, toz olarak satılır, artı su bazlı olarak satılır. En iyi kullanım şekli de iki yüz elli gram bal ve on gram da toz propolis mix yapıyorsunuz.
Propolisi çocuklar da yetişkinler de kullanıyor.
Akşamları yattan evvel bir tatlı kaşığı gün boyu ve gece boyu güzel bir enerji.